Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bu görmüş olduğunuz altı üstü nar gibi kızarmış tavada fırın kullanmadan yapacağımız yumuşacık pamuk gibi kekin yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Öncelikle karıştırma kabımın içine bir adet yumurtayı kırdım. Üzerine üç yemek kaşığı toz şeker ekledim. Güzelce yumurtanın rengi açılana kadar çırpalım. Dilerseniz mikserde kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok. Bu şekilde de gayet başarılı bir sonuç elde edersiniz. Yumurtanın rengi açıldı. Üzerine küçük bir çay bardağı süt ekledim. Karıştırdım. üç yemek kaşığı zeytinyağı kullandım. Dilerseniz çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Yarım paket kabartma tozu kullanıyorum. Bir pakette şekerli vanilin kullanıyorum. iki çay bardağı un kullanıyorum. Unu eleyerek kullanmamızda fayda vardır. Çünkü o zaman dokusu daha yumuşak, daha ipek gibi bir kıvam alacaktır. Güzelce karıştıralım. Dilerseniz de mikserde kullanabilirsiniz ama hiç gerek yok. Zaten çok az ölçülü bir kek tarifi. Bu şekilde iyice çırpalım. Evet, kıvamı gayet güzel oldu. Tam ölçülü. Kullandığım tavanın ölçüsü yirmi iki santimlik. Tavayı güzelce yağlayalım. Her tarafını güzelce yağlayalım. Daha sonra tavanın altına şöyle bir iki yemek kaşığı kadar toz şeker serpiştirebilirsiniz. Ama eğer dilerseniz de bu şekilde değil de altına hangi meyve kullanacaksanız o meyveleri kekin üzerine de bırakabilirsiniz. Altına şeker serpmemiş olursunuz. Bu şekilde yapışabiliyor. Birazdan göstereceğim. Ama keki döktükten sonra, ya, tavayı yağladı, yağladıktan sonra keki dökebilirsiniz. Muzları da kekin üzerine yerleştirebilirsiniz kek hamurunun. Zaten muzlar içine gömülecektir o kabarınca. O şekilde bence daha güzel sonuç elde edersiniz. Ama bu şekilde de gayet güzel oluyor. Şimdi hazırlamış olduğumuz hamuru dökebiliriz. Bakınız kıvamı da gayet güzel oldu. Az gibi görünebilir ama bayağı bir kabarır. Güzelce üzerini düzeltelim. Dediğim gibi muzları hamurun üzerine de yerleştirirseniz bence çok daha güzel olur.
Önce şöyle bir güzelce üzerini düzeltelim. Sonra da şöyle bir iki vuralım tavayı, güzelce yerleşsin. Daha sonra ocağın orta gözüne alalım ve orta gözün kısık ateşini ayarlayalım. Kısık ateşte elimizi vurduğumuzda elimize yapışmıyorsa ters çevirebiliriz. Ama ters çevireceğimiz tabağı da mutlaka yağlayalım ki tabağa yapışmasın, sorun çıkmasın. Tabağı yağladım. Evet, yerinden oynuyor, gayet güzel. Üzerinde hafif yağlıyorum. Daha sonra ters çeviriyorum. Evet, gayet güzel. Bakınız biraz yapışma olabiliyor. O yüzden muzları hamurun üzerine de bırakabilirsiniz. O zaman daha güzel olur. Şimdi aynı şekilde tab- tavayı yağlayalım ve kekimizi düzgün bir şekilde yerleştirmeye çalışalım. Tavayı yağladım ve kekimizi tavaya tekrar aldım. Daha sonra tekrar kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte altı da kızarana kadar on dakika süre içinde pişecektir. Altı da gayet güzel kızarmış. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hiç fırın kullanmadan yapacağınız bu mis gibi yumuşacık keki eminim çok beğenerek tüketeceksinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.